Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tasarım seçtik ve bu tasarımı Blender'da üç boyutlu haline, üç boyut haline getireceğiz. İlk, ilk olarak Chrome'a giriyoruz. P N G'yi S V G'ye çevir yazıyoruz Google'a. Karşımıza çıkan ilk siteye girdikten sonra dosyaları seçine tıklıyoruz. Buradan e, tasarımımızı seçiyoruz ve dönüştüre basıyoruz. Biraz bekliyoruz. Dönüştürülüyor. Evet, şimdi e, yanda gördüğümüz indir, indirme butonuna basıyoruz. E, bu yazılım sınav S V G olan dosyayı masa üstüne atıyoruz. Masa üstüne attıktan sonra e, Blender'ımıza giriyoruz. E, bu butonumuzu siliyoruz. File'dan e, Import'a basıyoruz ve Select e, Vector'a basıyoruz. Burada gördüğünüz işlemleri yapıyoruz. E, büyütüyoruz ekranımızı. Gördüğünüz gibi yoncamız gelmiş bulunmakta. Kalınlığını, ayarlarını, ayarlarını şey düzeltiyoruz. Geometriye basıp e, extrude kısmını düzeltiyoruz. Yani kalınlığını. Ve evet arkadaşlar, tasarım, tasarımımız bu kadardı. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yunus Hocam, yüz bekliyoruz inşallah. <laughs>